Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan yılın fotosunu sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Hiçbir yerde görmeyeceğiniz Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir'in fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, stüdyomuza gelen e, kareleri her zaman yepyeni ilk sizlerle paylaşmak istiyoruz arkadaşlar. Takipte kalın. Yepyeni videoyla, yepyeni haberlerle yine <clears throat> sizlerle beraber olacağım arkadaşlar. <clears throat> Ve e, Demet Özdemir Oğuzhan Koç'la olan ilişkisinden adım adım haberleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. E, yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşeceğiz arkadaşlar. Ee, ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel e, karelerini görüyoruz. Ve takipte kalırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve bu videoyu da beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler.